Şimdi arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda evet yüz lira vereceğimi söylemiştim. iki üç videodur da söylüyorum. Az sonra videoya geçeceğim ama videonun bu kısmını bir izleyin. Açıklamalar var çünkü burada. Sonra niye böyle oldu, niye şöyle oldu demeyin. Burası çok önemli. Şöyle evet kural ihlali dedim. Herhangi bir trafik kurallarını çiğnediğimi görürseniz ilk görene, ilk yorum yapana yüz lirayı vereceğim. Zaten yorum yapan arkadaşın da ilk yapana da sabitleyeceğim yorumunu yorumlar kısmına. Bu arkadaşa yüz lira vereceğim. Bu yüz lira tamam şimdi çok büyük bir para olmayabilir ama E T S'de yüz kırk lira olduğunu düşünürsek çok da kötü bir para değil. Benim YouTube'da zamanla gelirime göre ben bu yüz lirayı iki yüz yapacağım, üç yüz yapacağım. Tabii bu benim kazancıma göre değişecek. Onun dışında şunu söyleyeyim. Mesela atıyorum, atıyorum. Videonun üçüncü dakika elli ikinci saniyesinde bir şey yapmışım. Kural ihlali yapmışım. Ee, şimdi ilk yapan dedim de e, mesela aynı anda üç kişi yorum yapabilir. Aynı anda. Ben o zaman ne yapacağım? Bana bildirimi ilk düşen insana vereceğim. Şimdi insanlar diyebilir ya ben e, diğer yorum yapanla aynı dakikada yorum yapmışım. Yani ben de yakalamışım, ben de istiyorum. E şimdi üç, dört, beş kişi olursa herkese yetişemem. Bana bildirim olarak YouTube bildirimleri olarak ilk kim düştüyse yakalayan ona vereceğim. Onun dışında bana bir banka hesabı göndereceksiniz veya bir papara mapara bu tarz hesap göndereceksiniz. Oraya atacağım. Bana Discord'dan ya da Instagram'dan ulaşın diye ilk yakalayana yorumlarda belirteceğim. Tamam kardeşim, kazanan sensin. Yorumlarda belirt diyeceğim. Bir sonraki videomuzda da kimin kazandığına dair işte e, gerekli kanıtları e, videonun başında göstereceğim. İşte falanca kişi e, kazandı, işte gönderdiğim parada dekontta burada gibisinden videonun başında vereceğim. Kafamda şöyle bir şey var. Bu işi sadece para olarak değil, işte bilgisayar parçaları falan filan gibi. Mesela bir işlemci var elimde, onu vermeyi düşünüyorum ilerleyen dönemlerde. Ne bileyim olur ki kulaklığımı değiştiririm, kulaklık veririm. Ne bileyim olur ki ekran kartımı değiştiririm, ekran kartı veririm. Bunu bilmiyorum. Bu tamamen konseptin ilerleyişiyle alakalı olacak. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Ben bu videoyu seri haline getirmek istiyorum. Yani bu tek seferlik bir video değil. Bundan sonra hep böyle e, ödüller, paralar vesaire şeyler paylaşacağım. İlk defa benim bu videoma denk gelen olursa bir sonraki kazanan sen olabilirsin arkadaşım. Onun için ne yapıyorsun? Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka ama mutlaka açın. Ben bu tarz içerik videosu attığım zaman bildirimi alın. İlk videoya giren arkadaş siz olun. Belki de kazanan siz olun dedim.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar, bu video daha fazla insana e, gösterilecek YouTube tarafından ve daha fazla insan çekeceğiz. İnşallah daha fazla etkileşimimiz olacak. Şimdi video zamanı, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik günlerdir bahsettiğim o videoya. Kural ihlalimi yakalarsanız yüz lira vereceğim. İlk yakalayana yüz lira vereceğim dedim. Hemen başlayalım. Önce bir seçeneklerden oynanışa gireyim. Hani sizin gözden kaçırdığınız bir durum söz konusu olursa gördüğünüz gibi trafik cezası açık. Yani trafik cezası da kesilir. Oradan da anlayabilirsiniz ee, bir ihlal yaptığımı. Tabi bu sinyallere minyallere vermiyor ama ne bileyim sollama yasaklarına vermiyor galiba ama yine de açtım ben. Onun dışında şöyle dorsemi göstermek istiyorum arkadaşlar. Kendi yaptığım dorsem var burada. Instagram, Facebook, YouTube ve TikTok hesaplarından takip edebilirsiniz. Hemen aracın içine geçeyim arkadaşlar. Şu aynamı açayım, navigasyonumu açayım. Navigasyonu bilerek açıyorum arkadaşlar. Ki oradaki hız sınırı ihlalini görün ve benim kaç kilometre hız yaptığımı görün diye. Şöyle <clears throat> evet, başlayalım ama başlamadan önce de şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi Pontiac şehrinden Perignat şehrine gidiyoruz arkadaşlar. on bir kilometrelik bir yolumuz var. Yalnız şunu, şuna dikkat edin. Bu haritayı S C S yapmadığı için, çünkü biliyorsunuz S C S bir simülasyon oyunu yapıyor, E T S bir simülasyon oyunu ve bütün trafik kuralları bilmem neler, bunlara hepsine dikkat ederek haritalar yapıyor. Yani kendi haritaları buna yönelik. Bu Grand Utopia haritasını bir şahıs yaptığı için biliyorsunuz bazı yerlerde hatalar olabiliyor. Mesela bazı yollarda şey vermiyor. Mesela seksen gösteriyor bizim hız limitimizi ama birden elliye düşüyor, tabelada göstermiyor. Böyle durumlarda bana iki üç saniye verebilirsiniz. Yani bu toleransı tanıyabilirsiniz. Çünkü seksenden birden fren yapıp elliye düşersem kazaya sebebiyet verebilirim. O sebepten ötürü eğer üç saniye dördüncü saniye şeyde kalırsam o zaman deyin ki abi kural ihlali yaptım veya kardeşim kural, kural ihlali yaptım. Ben yine de dikkat edeceğim. Gittiğim bütün yollara bilmem nelere dikkat edeceğim. Ee, yani elliye düşebilecek yerleri az çok biliyorum. O sebepten ötürü elimden geldiğince dikkat edeceğim. Gelen giden yok abi. Şuradan şöyle ufaktan çıkalım. <coughs> Fazla da basmıyorum. Bakın yetmiş verdi. Tabelayı gördünüz az önce. Bazen öyle bir oluyor ki yetmişte gidiyorsunuz. Birden elliye düşüyor hız. Ama size tabela vermiyor. Ani fren yapmak durumunda kalıyorsunuz. Mesela şu anda seksen verdi. Ya ben dediğim gibi elimden geldiğince böyle şeylere dikkat edeceğim.
yetmiş sekiz. Fazla seksene yaklaşmayalım abi. Şöyle ince ince. Ha tabi burada hız sınırlayıcı, daha doğrusu hız sabitleyiciyi ayarlayıp ayağımı gazdan çekip devam edebilirim. Araba böylece atıyorum yetmiş yedide ayarladıysam yetmiş yediyi geçmez. Ama öyle olduğu zaman da bu videoyu çekmenin bir anlamı kalmayacak. Ee, o yüzden hız sabitleyiciyi ayarlamıyorum arkadaşlar. Şöyle sinyalimizi verelim. Bakalım gelen var mı? Yok. Evet, devam edebiliriz. Sıkıntılı yerler, sıkıntılı durumlar var gideceğimiz yolda. Şimdiden hepimize hayırlı olsun yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu haritanın az önce açtığımda da gördünüz, hemen hemen her yerini oynadım. Her yerini oynadığım için aşağı yukarı yolları biliyorum. Şurada bir hız düşürelim abi yetmişe. Gerçi o an tam yetmişlerdeydik, yetmiş ikilerdeydik. Biraz daha şöyle ufaktan gidelim. Çünkü burada bir hız daha düşürebiliriz. Göbeğe geldik. elli verebilir burada. Sinyalimizi verelim. Evet, işte böyle. doksan vermiş burada bize. seksen. Bak tabelada doksan yazıyordu. Araçta seksen yazıyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani bu haritayı şahıs yaptığı için kızamıyorum. Çünkü tek kişi yapıyor bildiğim kadarıyla bu haritayı. Bazı yerlerde ufak tefek hataları olabilir. Yapacak bir şey yok. Kim kazanacak çok merak ediyorum. Daha doğrusu hata yapacağız mı onu da bilmiyorum. Gözden belki bir şeyler kaçırırız, hata yaparız. Ben elimden geldiğince hata yapmadan sürmeye çalışıyorum ama tabii ne olacağını göreceğiz. Evet, doksan veriyor mesela bu yolda bize. Bakalım. Tabelayı gördünüz, doksan yazıyordu ama hala araçta seksen yazıyor navigasyonumuzda. Ben az önce anlatmak istediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Bazen elliye düşüyor birden tabela vermeden. E benim de mesela doksanla seksenle giderken elliye düşmem biraz garip oluyor. O yüzden öyle durumlarda bir iki saniyelik böyle bir yavaşlama toleransı tanıyabilirsiniz. Yani biraz insaf edin demek istiyorum.
Videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de bileyim arkadaşlar bu videonun devamını istiyor diye devamını çekelim. Burada yetmiş vermiş ama ben buradan şüpheleniyorum. O yüzden böyle ikinci vites yapacağım. Bir ellilere düşeceğim. Bakın tabela mabela yok. Ama ben buradan şüpheleniyorum arkadaşlar. Her an elliye düşebilir. Şöyle ikinci viteste bak elliye düştü, tabela yoktu. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim demek istediğim bu işte. Bazen böyle yetmiş veriyor. yetmiş veriyor, siz yetmişle gidiyorsunuz. Tabela vermeden elliye düşüyor, otuza düşüyor. O da ne yapıyor? Sizi sıkıntıya sokuyor. Beni sıkıntıya sokuyor. Oynayanları daha doğrusu sıkıntıya sokuyor. O sebepten ötürü, ötürü tahmin ettiğim yerlerde bir şey yapacağım. Yavaşlayacağım. Mesela yetmiş dokuz <laughs> yaptık. O yüzden şöyle yetmiş altılarda gidelim. Evet, bir hız düşürme durumu söz konusu. Böyle yetmişlere gelelim. Buradan bir dönüşümüz söz konusu. Şöyle sinyalimizi verelim. Yavaşlayalım. Bu dayıdan sonra. Evet, bu yolda seksen vermiş. Bu yolda düşmez elliye. Burada biraz basabiliriz. Tabii virajlarda buna izin verirse. Burada trafiksiz alan var arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Yolun sonuna kadar böyle trafiksiz gitmeyeceğiz. Biraz sonra tekrar trafiğe çıkacağız. Yani bunda benim bir suçum, kabahatim yok. Navigasyon burayı vermiş. <clears throat> Bize de buradan gitmek düşer. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. Bundan sonra ben videolarımı, yani bu video, bu seriyi E T S'nin kendi haritasında çekeyim. Çünkü orada trafik işaretleri bilmem neler, her şey, e, normal olağan şekilde olduğu için daha güzel bir video çıkar. Evet, biraz dokunalım artık. Yol böyle bir düzeldi gibi oldu. Yol müsaade ettiği sürece biraz şöyle gaza dokunalım, vitesimizi atalım.
on bir kilometre ne bitmek bilmez diyen oyuncular varsa bu haritanın birebir ölçekli bir harita olduğunu hatırlatalım bilmeyen arkadaşlar için. E T S'nin kendisi on sekize bir mi on dokuza bir mi ne, ama bu harita birebir ölçekli. Yani gerçekte bir kilometre ile buradaki bir kilometre aynı e, mantığa geliyor. Onu söyleyelim. Zaten navigasyonda da görüyorsunuz kaç kilometre falan kaldığını. Navigasyonu o yüzden açık bıraktım ben. Ee, sizler fark edin diye. Arabanın üstünde de yazıyor navigasyonda, G P S'te e, hız sınırıydı veya benim aracımın şeyinde göstergesinde kaç hız yaptığım falan yazıyor ama birçoğunuz telefonda izleyeceğiniz için ufacık kalacak. Göremeyeceksiniz. O yüzden ben şey yaptım. Büyük navigasyonu açtım. Bu yol da efsaneymiş ha, böyle ormanlık mormanlık falan. Gayet başarılı bir yolmuş. Şöyle bir üçe alabilir miyim ben abi arabayı? He. Gel abi. Gel abi. Burası biraz sıkıntılı. Daha önceden de hatırlıyorum ben bu yolu. Biraz böyle engebeli bir yol. Aracı görüyorsunuz. Bir sağa yatıyor, bir sol yatıyor. Fazla hız gidersek deviririz arabayı. Ama çok güzel bir yol. Gerçekten çok güzel bir yol. Ya bu Grand Utopia haritasını bu yüzden çok seviyorum arkadaşlar. Yani adam o kadar detaylı bir harita yapmış ki. Ya E T S'nin kendi haritalarından çok çok daha güzel. Kendi D L C'lerinden çok çok daha güzel. Ha, ufak tefek hataları var mı? Var. Mesela tabelalardan bahsettik az önce ama onu da çok görmemek lazım. Çünkü bu haritayı yapan adam tek başına yapıyor. Herhangi bir ek, takviye vesaire bir şey a-, ya almıyor diye biliyorum. O yüzden böyle ufak tefek hataların olması normal. Zaten şu oyunu oynayan hiç kimse trafik kurallarına uygun bir şekilde oynamıyordur. Yani ben trafik kuralı dediğimde şey anlamayın sadece. Ee, ne bileyim kırmızı ışıkta geçti geçmedi olayını anlamayın. Yani hız sınırıydı, şerit takibiydi, ne bileyim oydu buydu. yüzde yüz uyan insan yoktur yani bunda. Varsa yoruma belirtin. Abi ben her şeyi nizami bir şekilde bu oyunu oynuyorum diyen varsa yorumlara belirtsin, görelim.
Evet, iki kilometre falan kalmış. Ben şöyle biraz daha vites arttırayım. yetmişlerdeyiz şu an. seksene yaklaşalım. C iki yolu geliyor. Evet, hızımızı burada elliye düşürmemiz gerekiyor. Tabela va-, vermiş çünkü arkadaş. Tamam, elli ile devam edebiliriz. Hatta üç yapalım şöyle vitesi. Tamam, bu, ıı, şeyde iyi. Yalnız geldiğimiz yol efsaneymiş. Onu bir söyleyeyim. Şu yol gerçekten efsaneymiş arkadaşlar. Onu bir başta belirteyim. Bu arada şunu söyleyeyim. Ben de E T S iki hayatım boyunca hop aman elliye çıktık düştük ha. Yemin ederim elliye çıktık düştük. Ben de E T S hayatım boyunca ilk defa böyle trafik kurallarına uygun bir şekilde araç kullan-, kullanıyorum yani. Onu bir baştan belirteyim. Evet, sağ, sola dönüşümüz var. Pelignat diyor, sol diyor. Şuradan döneceğiz. Hız da her an otuza düşebilir. O yüzden pek fazla da hızlı gitmek istemiyorum. Şöyle bakalım abi. Şimdi var mı soldan gelen? Yok. Buradan gelen. Buradan da yoksa bir çıkalım abi. Yol bize açık abi. Evet, hızımızı dengeleyelim. Şehir içinde olduğumuz için elli veriyor arkadaşlar. Şehir içinde olduğumuz için elli veriyor. Ben de haliyle daha fazla hız yapamıyorum. Sonra kimse demesin sen de amma yavaş gidiyorsun be kardeşim, önün bomboş falan demeyin. Neyse, ikinci viteste zaten elliye kadar çıkamıyoruz. Ayağımızı gazdan çekmesek de olur.
İleriden bir sağ yapacağız. Daha doğrusu ileride sağda şeyimiz. E, burası, bu arabalar park halinde galiba. O yüzden şöyle şuradan gidebiliriz. Evet, aynen arabalar park halindeymiş. Ben de trafik sıkışık diye arkalarına yanaşacaktım. Evet, şurada bir şirket. Ya bırak Scania çekici bayini. Bana şeyi göster. Gireceğim şirketi göster. <clears throat> Evet, girebiliriz şirkete. Of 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 of, ne kadar darmış ya. Ağacı sürttürdük valla. Şirket çok darmış girişi. Evet, yanaşacağımız yer şurası gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama ben şöyle diklemeye gireceğim. Çünkü buraya yanaşmaya falan kalkarsak bu video bitmez zaten. Geldik buraya kadar, gördünüz. Şöyle yapayım abi. Ee, arabam boşta, el freni alayım. Hemen enter'a basayım ve çıkayım. Evet arkadaşlar, şöyle küçük bir tüyo vereyim. Sonradan fark ettim. Videonun içerisinde bir kural ihlali var. Onu söyleyeyim. Sonradan fark ettim ben de. İlk bulana şimdiden hayırlı olsun. Bu videonun, bu serinin, ya daha doğrusu bunu bir seri haline getirelim. Bizler para kazanalım diyorsanız, istiyorsanız lütfen videoyu beğenin. Yani böyle bir etkinliğe abone olmamak da ayıp olur. Kanala da abone olup bildirimleri açarsanız bu serinin devamında bildirim alırsınız ve belki bir sonraki yüz lirayı alan siz olursunuz diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere deyip e, sizlere veda ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.